Evet arkadaşlar, bakalım. Burada böyle sade bir tokam var. Burada böyle bir tokam var. Şöyle simli. Ay, kurdeleli, boncuklu. Arkadaşlar böyle yine boncuklu. Bunu annem yapmıştı arkadaşlar. Bu da öyle. Bu Eflin doğum gününde alınmıştı ama ben aldım yine. Bu arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle saça dolma şeyden. Bunu da e, Eflin e, benim doğum günümde almıştı arkadaşlar. Bu kırılmıştı ama yeniden yapıştırdık. O yüzden boncuklar koyduk arkadaşlar. Bunu biz yaptık arkadaşlar. Ve bu da sade bir toka. Buna da bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. O zaman bunların hepsini içine koyalım geri. Ta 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 tam. Ve şimdi de kapağı kapatalım. Haydi bakalım sen yerine ışınlan. Ve arkadaşlar bu kutuyu da buraya da kapatıyoruz. Ve direkt buraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada sandalyemi göstereyim. Sandalyem böyle dönmeli. Arkadaşlar burada da e, ilkokuldan mezuniyet albümüm var. Şu an biliyorsunuz ki altıncı sınıfa gidiyorum arkadaşlar bu videoyu çekerken. Evet. Burada tek başıma fotoğrafım. Burada öğretmenimle, burada sınıfça fotoğrafım var arkadaşlar. Hop, hop, kapatalım ve yerine koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada babamla çekindiğim bir fotoğrafım var. Ayvalık'a gitmiştik ve e, tekne turu yapıyorduk. Bu da yine aynı yer arkadaşlar ama burada ailecek bir fotoğrafımız var. Buradaki küpelerimi çok seviyorum arkadaşlar. Tam net görünmese de nazar boncuklu bir küpeydi. Bunları kendimiz yaptık arkadaşlar. Ee, kokulu taşlar. Burada e, bunları doğum günümde alındı arkadaşlar. Şu an kulağımda da e, küpeleri var. Bakın böyle. Şöyle takılıyor. Arkadaşlar. Şu an kulağımdaydı. Sizin için çıkardım arkadaşlar. Ve burada da Eyli e, bilekliği arkadaşlar. Bu bileklik. Bu da kolyesi arkadaşlar. Burada annem var. Evet arkadaşlar, o zaman direktmen buraya geçelim hızlıca. Arkadaşlar burada gülüm, halamın ördüğü tavşanım, e, lol, lolüm, gerçek lol arkadaşlar. Burada e, arkadaşımın doğum günümde aldığı Gülce bardağı da arkadaşlar. Selamlar yolluyorum. En sevdiğim arkadaşım. O bana doğum günümde almıştı. Ve e, bu da Gülce'nin Efne doğum gününde aldığı hediyesi. Fakat e, ben onu aldım.
Ee, burada küçük e, oturma yerlerimiz var. Ve burada da e, bir bu, bu karakterin adını unuttum, bilmiyorum. Ve burada da özelliksiz bir çiçeklerim var. Evet arkadaşlar, son olarak burada e, a, çantam var. A, son değil bunlar bir arada. Şurada kemerlerim var. Hiç yakından bakmayacağım genelde. Bu yatağım arkadaşlar. Halım böyle. Bunlar panduflarım. Bu oturağa geliyorum. Böyle oturuyorum ve panduflarımı giyiniyorum. Burada da çantalarım var arkadaşlar. Dışarı çıkarken bu çantayı kullan bu çantaları kullanıyorum. Şöyle çanta işte. Burada da bir çantam var. Bunu en son çıkarken kullanmıştım arkadaşlar. O yüzden içinde bazı eşyalarım var. Islak mendil arkadaşlar. Bir peçete. Ve bir de kolonyam var. Biliyorsunuz ki koronavirüs olduğu için bunları taşıyorum. Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın.